Davetsiz Misafir'in bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Balıkesir'in güzel ilçesi Dursunbey'deyiz. Dursunbey'in de hangi köyündeyiz?
Mahmudiye Köyü.
Mahmudiye köyündeyiz. Aile tipi üreticilerin önemini vurgulamak istiyoruz. Özellikle son zamanlarda ülkemizde azalan manda yetiştiriciliğini, manda sütünü ve manda sütünde elde edilen ürünleri değerlendireceğiz. Ee, bir aile olarak bu alana katkılarını, hedeflerini konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar. Hoş, çok teşekkürler, hoş bulduk.
Hoş geldiniz programımıza Adem Bey. Cemile Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Adem Bey, sizinle başlayalım. Şimdi manda yetiştirilici çok azaldı ülkemizde.
Evet.
Siz bu alana neden girdiniz? Amacımız neydi? Bir kısaca alalım. Bu markayı nasıl kurduk?
Evet. Şimdi öncelikle manda yetiştiriciliği genel olarak Türkiye'de azaldı tamamen.
Hı hı.
Ee, ben e, üniversiteye gittim, askere gittim. Askere gittikten sonra e, şehir hayatını öğrendikten sonra burada çok güzel bir hazine yattığını öğrendim.
Hı hı.
Ailem bu işi yapıyordu. Ailemin işini geliştirip devam etmeye çalıştım.
Hı hı.
E, hayvan sayısını çoğaltıp bu işi yapmaya başladık.
Hı hı.
Sonrasında e, bu işi daha da büyütüp mandıra açmaya çalıştık. Orada eşimle tanıştık. Eşimle işte bu işi yapabilir miyiz, yapamaz mıyız derken bir anda bu serüvenin içinde bulduk kendimiz.
İçine girdik.
Evet.
Cemile Hanım, siz bu işe nasıl baktınız?
Çok hedefimizdi zaten, hayalimizdi.
Hı hı.
Biz bunu küçük çaplarda ustam kayınvalidem, ondan öğrendim. Onun evinde öğretti ilk başta.
Evet. Hı hı.
Daha sonradan eve e, alarak böyle bir e, onaylı tescilli e, bir işletme kuralım diye çok hayalimizdi.
Hı hı.
Nasip oldu. Şu anda Türkiye'nin e, her yerine e, kargo ile gönderim yapıyoruz kaymağımızı.
Gerçekleşti. Hı hı.
O şekilde.
Ona geleceğiz, ürünlere geleceğiz ama önce mandayı ve sütünü konuşalım.
Tamam.
Aynen.
Kaç mandamız var, günlük süt üretimimiz ne kadar? Tabii bu yıl içinde buzağlamaya göre değişiyor.
Tabii. Şimdi ortalama elli civarında irili ufaklı mandamız var. Şu an en az döneminde sağım dönemi en az e, zamanı.
Hı hı. Kaç sağımımız var?
Şu anda dokuz tane hayvan sağabiliyoruz.
Hı hı.
Yaz döneminde biraz daha çoğalıyor.
Hı.
İşte yazın sonuna doğru yirmiye kadar çıkıyor.
Hı hı.
Şu anda günlük ortalama yüz litreye yakın bir süt üretimimiz var.
İki sağım yapıyoruz.
Evet, sabah akşam sağım yapıyoruz.
Hı hı.
yüz litre civarında bir süt üretimimiz var.
Sütümüz var.
Evet.
Ee, tabii bu sütü nasıl değerlendirdiğimizi de
Şimdi şöyle, ben işte manda işletmecisiyim.
Hı hı.
Eşim mandıra işletmecisi.
Mandıra, o zaman mandıra kısmına
Evet. <laughs>
<laughs> Ben mandaları sağıyorum, getiriyorum, eşime veriyorum.
gelelim.
Eşim
Aynen.
Aynen.
ondan sonra <laughs> üretim yapıyor.
<laughs> Şimdi Adem Bey mandaları sağdı, sütü aldı, mandıraya getirdi.
Evet. Ondan sonraki süreç bende.
Bundan sonra o sütü nasıl bir serüven bekliyor?
E, sütü soğutma tankına işlemi anlatıyorum.
Hı hı.
Soğutma tankına boşaltıp daha sonradan e, sütümüzü kaynatıyoruz. Belli bir süreden sonra e, manda zaten mandanın sütü yoğun yağlı olduğundan dolayı e, işlemden böyle birkaç işlemden sonra kaymağımızı elde ediyoruz.
Hı hı.
O şekilde.
Kaymak ağırlıklı çalışıyoruz
Evet.
Tabii tabii evet aynen.
ürün olarak.
Şu andaki işletmemiz kaymak.
Hı hı. Kaymak, sütten kaymak oluşturuyoruz.
Aynen.
Peki sütte, taze sütte verebiliyor muyuz?
Kesinlikle evet.
E, isteyen müşterilerimiz var.
Bize verebiliyoruz ama e, ağırlığımız kaymak üretimi.
Evet, aha, aynen çiğ süt verebiliyoruz. Kaymak kesinlikle evet.
Ne kadar üretiyorsun bu günün süt üretimiyle değerlendirirsek?
Şu anda doğum, evet yüz litreden on on bir kiloya yakın, e, kaymak elde edebiliyorum.
En azından yüz litre süt dediniz. yüz litre sütten kaç kilo kaymak oluşur? Aslında ne kadar az oluyor baktığında,
Evet.
Evet, evet, evet.
ne kadar zahmetli ve ne kadar değerli.
Kesinlikle öyle, kesinlikle.
Peki kaymağı neden seviliyor sizce? Neden bu kadar ilgi gördü?
Ya şu anda, e, özellikle, e, bölgemizde yöresel anlamda olsun, mandanın besimi a-, amaçlı olsun, ha, e, hijyen olarak, e, daha böyle, e, damaklarda lezzet kattığını düşünüyoruz.
Hı hı, hı hı.
Kısacası, e, tatlıların baş tacı, kahvaltının vazgeçilmezi manda kaymağı.
C vazgeçilmezi, evet. Hı hı.
Bunu gururla, e, işimizi yapıyoruz ve gururla, kesinlikle aynen gururla söylüyorum.
Söylüyoruz, evet. Dille getiriyoruz. Hı hı.
Güzel, hep memnuniyetimiz var.
Hı hı. Şimdi tabii sütün olabilmesi için mandanın iyi beslenmesi lazım.
Tabii.
Manda yetiştirici hiç kolay değil. Nasıl besliyoruz? Tabii yazın farklı, kışın farklı. Biraz ondan da bahsederim, o emekten de.
E, mandalar normal şartlarda dışarıda yayılabiliyor. Kar olmadığı sürece, ama kilo kaybı olduğu için kışın genelde hep e, ahırda besliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sabah akşam yiyeceklerini veriyoruz. Biraz havalar ısındığı zaman bizim burada su çok, göletimiz var.
Hı hı.
Mandaları sabah çıkartıp akşama kadar tamamen doğada besleniyorlar.
Hı hı.
O da bizim lezzetimizi birazcık değiştiren sanırım o.
O, evet.
Yani yiyen insanlar hani bu kaymak neden tadı farklı güzel diyor.
Buranın iklimi.
O doğada beslendiklerinden.
Bu arada hiç kokmuyor, çok temiz, çok lezzetli.
Evet, en güzel, evet, evet, evet.
Bunu da vurgulayalım. O bir yanlış algı var. İnanılmaz güzeldi
Çoğu, çoğu müşterilerimizden özellikle genelde mandanın ürünü kokar
Afiyet olsun.
diye korkuyor.
diye psikolojik korkuyor.
Evet.
Bundan çok, e, rahatlıkla alabilirler.
Bilirler. O ön yargıyı da ortadan
E, kesinlikle
Tabii ki.
kaldıralım.
öyle.
Devam edin beslenmeleriyle ilgili. Evet. Evet.
Beslenme dediğim gibi bunların tamamen şimdi şu Mart ayından sonra, şu andan sonra tamamen meraya çıkacaklar.
Meraya çıkacak. Evet.
Sabah akşam suyunu içecek, otunu yiyecek, tamamen meradan beslenecek.
Nasıl sağıyorsunuz peki onu?
Makineyle sağıyoruz, süt makinesiyle sağıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde yani süt makinesinde sağıp
Yavrulamalar da başladı, devam ediyor yıl boyunca.
yavrulamalar bizim yıl boyunca devam ediyor genellikle. Bu ara azaldığı dönem aslında. Ocak ayı gibi birkaç tane doğumumuz oldu. Şimdi bundan sonra e, ardı arkasına devamlı doğumlar olacak. Bunlar kendileri doğuruyorlar zaten. İnek gibi zahmetli değil.
Çok rahat, değil.
Hiç görmüyoruz. Bazen hatta yani dağda doğuruyor. on beş gün sonra falan bulduğumuz oluyor yani.
Farkında.
Hiç denk gelmiyor, arıyoruz.
Kaç doğum yapabilir süt verimli açısı?
otuza kadar.
otuza kadar. Ömrü daha da uzun inekten.
otuz evet evet.
Hı hı.
otuz yavru yapan mandalar var.
İki katı neredeyse inekten.
Evet.
Ee, peki sağlıklarını nasıl koruyorlar? Ya da siz veteriner hekimle mi çalışıyorsunuz?
Şimdi
Siz mi biliyorsunuz?
ben kendim öğrenmeye çalışıyorum.
Üremelerini, o tohumlama mı, boğayla mı?
Tohumlama tamamen boğayla yapılıyor.
Hı hı.
Kendi işlerinde boğaları var, boğayla yapılıyor. Ee, Veterinerle çok fazla çalışmıyoruz çünkü veteriner, evet, acil bir durum olursa veterinerle manda konusunda çok tecrübe sahibi değiller.
Çok acil bir şey olursa belki, evet. Hı hı. Yok, Türkiye bu konuda biraz evet sıkıntı
Evet. Genellikle önleyici tedavi olarak aşıların tamamını yapmaya çalışıyoruz.
yapmaya çalışıyoruz.
Sık sık dört ayda, altı ayda periyodik olarak devamlı aşılarını yapmaya çalışıyoruz.
Önemli. Evet.
O da koruyucu oluyor.
Hı hı.
Hastalık olanı çok azaltıyor.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde önleyici olarak kullanıyoruz.
Hı hı. Peki hedefiniz nedir? Ürün çeşitliliğini arttırmayı düşünüyor musunuz? Kaymak üzerinden mi gideceğiz?
Kesinlikle. Şu anda önceliğimiz kaymak.
Kaymak.
Zaten mandanın önceliği kaymak ve daha sonradan yoğurt e, gelir.
Evet, manda yoğurdu da çok meşhur.
E, kesinlikle öyle.
Evet.
Daha sonradan mandanın yoğurdunu, tereyağısını, peynirini inşallah açılışımızı, evet, e, açılışımızı kaymak üzerinden yaptık.
Tereyağını, peynirini belki. Büyüdükçe çiftliğimiz. Hı hı.
Devamı gelir diye ümit ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin herkesin.
Bizi açık etsin.
Çünkü hani burası gerçekten aile işletmesi.
Kesinlikle.
Onun yaşında oğlumdan tutun, küçücük çocuğumun emeği dahi var burada.
Var. Evet.
Damda olsun bu süreçte, kayınvalidemin olsun, kayınpederimin olsun.
Hı hı. Hı hı.
İyi kötü yetişemediğimiz zamanlarımız oluyor, hastalığımız oluyor. Ee, kayınpederimin de kayınvalidemin de hep eli üzerimizden, kesinlikle öyle.
Onlara da sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Çünkü ustam yani, onun hakkını kesinlikle ödeyemem.
Yani çok teşekkür ederiz.
Bu kaymağı ben bu şekilde yapabiliyorsam kayınvalidemin sayesinde.
Hı hı.
Çünkü o da çok güzel kaymak yapıyordu.
Hı hı. Katkısız, doğal olduğunu da vurgulayalım.
Kesinlikle öyle, yüzde yüz e, manda sütünden yüzde yüz kaymağımızı sunuyoruz.
Sağlık açısından çok önemli. Hı hı. Hı hı. Sınız.
Evet.
Etiketimizin üzerinde içindekiler kısmında sadece manda sütü yazıyor.
Hı hı. Her şey yazıyor.
Evet.
Başka bir şey yok zaten.
Başka hiçbir şey yok
<laughs>
Kesinlikle öyle.
içinde yani.
Bir tane. E, köyünüz güzel, bölge güzel, yaptığınız iş güzel. Daha da güzel olsun istiyoruz.
Çok teşekkürler.
İnşallah.
Bereketli, bol kazançlı bir yıl diliyorum.
Çok sağ olun.
Çok
Çok
Allah razı olsun.
teşekkürler.
teşekkürler. Var mı eklemek
Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
istedikleriniz?
Şu
Çok
Yok, hep
anda yok, evet.
teşekkürler buraya geldiğiniz için, ağzına, e, ayağınıza sağlık.
konuştuk. Biz teşekkür ederiz. Emeklerinize, kahvaltı için de çok teşekkür.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bu ürünleri biz kahvaltıda dedik, çok güzeldi. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Yine bekleriz.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.